Pandemi sürecinde Uzak Doğu ülkelerinde üretimin durması Türk sanayicisine büyük fırsatlar doğurdu. Salgının en ağır yaşandığı aylarda bile üretimlerini sürdüren Türk tersaneleri süreçten karlı çıkan taraf oldu. Salgının başladığı günlerde tüm dünyada olduğu gibi Türkiye gemi inşa sanayisinde de kısa süreli bir şok yaşansa da pandemiyle ilgili alınan önlemler ve sürecin iyi yönetilmesiyle siparişlerde ciddi bir artış yaşandı. Salgının da etkisiyle daha çevreci, teknolojik ve yenilikçi gemilere olan talebin artması bu alanda birçok ülkeye göre üstün durumda bulunan Türk firmalarının önünü açtı. Çok önemli limanların ve deniz yollarının bulunduğu, jeopolitik konumu çok iyi olan bir ülke olmamız ve özellikle Avrupa'ya olan yakınlığımız da Türk firmaların tercih edilmesinde önemli bir rol oynadı. Bunun yanında tersanelerimizin sürat tekneleri, dalış tekneleri, balıkçı gemileri, römorkörler ve karakol botları gibi spesifik gemiler üzerinde uzmanlaşmış olması da dünyanın gözünün ülkemize dönmesine yol açtı. Bu tür spesifik gemiler inşa eden firmalarımız dünyadaki ilk üç dört şirket arasında yer alıyor.